Merhaba Işıksız Lambalar, Atıştırmalık Beyin Konuşmalarına hoş geldiniz. Bir önceki bölümde kendimi tanıtmıştım ve en büyük düşlerimizin özgürlüğümüzü kontrol eden korkulardan oluştuğunu söylemiştim. Soru 1. Tanrı insana acı çekmeyi öğretirken nasıl bir deney yapmıştır? Tanrı kendini inandırmak için gönderdiği tanrıların ve binlerce insanın ölümüne göz yummuş olabilir. Bu göz yumma sonucu insan yaşadığı bu travmayla baş etmek için yine Tanrı'ya sığınmış olabilir. Öyleyse biz bu travmayı atlatmak için Tanrı'ya sığınmak dışında ne yapabiliriz? Belli ki bazı insanlar bu olabilecek travmayı hızlı atlatmışken bazılarımız atlatamaz. Belki en başta Tanrı kabulüyle gidiyor olmamız bile bazılarınıza yanlış gelecektir. Ama şimdilik fiziksel ve duygusal acıyı Tanrı'nın yarattığını düşünelim. Kader anlayışı bize bir tür rahatlık verecektir. Bu rahatlık Tanrı'nın gerçekten insan için uygun gördüğü bir şey midir? Çünkü görünen o ki Tanrı insanın kaldırabileceği veya kaldıramayacağı kadar çok acı çekmesi bir sorun görmüyor. Belki buradan çıkıp başka anlayışlara bakmalıyız. Bu teslimiyet gerçekten insan için yararlı olmayabilir. Çünkü kader anlayışı ister istemez yapılan eylemin hatasından dolayı alınan cezadan kurtulmaktır. Gerçekte bir insanı öldüren kişi ceza alabilir ama içinde bile bunun kader olduğunu düşünmesi doğru ve ahlaklı değildir. Tanrı'nın bize otur kalk diyeceği ve bizim buna uyacağımız bir dünya tasviri doğru olsa bile seçimlerimizin yok ettiğinden ahlaklı değildir. Bu durumda insan seçimleriyle kötülük yapabileceği gibi iyilik yapabilir. Kendi yaşam çizgisinden çıkmak mümkün müdür? Veya zaten birden fazla evrenlerde olabilecek tüm yaşamlarımızı mı yaşıyoruz? Bu sorulara cevap vermeden Tanrı'nın acı çekmemiz için yaptığı deney hakkında net yanıtlar veremeyiz. Yine de bu sorulara yanıt vermeden Tanrı'nın deneyi hakkında konuşmaya devam edeceğim. Peki ya Tanrı bize başka bir deneyi yaparken yanlış sonuçlara ulaştıysa ve biz bu yanlış sonuçlardan biriysek ne olacak? Örnek vermem gerekirse sadece mutlu bir insan yaratmak isterken yanlışlıkla acı çeken bir insan yaratmak zorunda kalmış olabilir. En başından engelleyebilir diyeceksiniz. Belki bizim yaşamda kalma isteğimiz ve çabamız onun gücünden daha büyüktü. Belki o sadece her yaşam formunu yaşamasını istiyordu. Yanlış deney yaptıklarının bile. Belki deneyin hala içindeyizdir. Yani yaşadığımız tüm bu acı insanın acı eşiğini ölçmek içindir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim Işıksız Lambalar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın.